Memur kızım kusura bakma, evde bekleyemedik.
Yok estağfurullah, ne demek, ne kusuru, buyurun.
Bir gelişme var mı? Buldunuz mu katili?
Sona doğru yaklaşıyoruz. Katili yakalamak üzereyiz diyebilirim.
Çok şükür size çok güveniyoruz. Ayağınıza taş değmesin. Allah'ım yolunuzu açık etsin de bulun katili.
Siz merak etmeyin. Elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz. Bulacağız.
Müdürüm müsait misiniz?
Söyle kardeşim.
Müdürüm, cinayetin failini belirledik. Sabıka dosyası. Fotoğrafı da burada müdürüm.
Şu bizim devrettiğimiz olay mı bu Engin?
Evet baba. Selim Irmak.
Bayağı da sabıkası varmış.
Önceki suçlardan kaçak dönemi var müdürüm. Saklanmayı da biliyor.
Destek istemeye geldin diye düşünüyorum.
Evet müdürüm.
Sinem, hemen devriye ekiplerine bildir kimliğini ve eşkalini.
Tamam müdürüm.
Seda, sen de şu fotoğrafı göndersene bizimkilere. Her yerde arayalım şu adamı.
Tamamdır müdürüm.
Sağ olun müdürüm.
Kim bu? Yeni mi katıldı ekibe?
Aynen.
Pek polislikle alakası yok gibi duruyor ama.
Sen bile anladıysan artık. Neyse boş ver ya.
Yarın sinemaya gidecek miyiz?
Ya benim mesai durumunu biliyorsun. Şimdi söz veremem. Yarın iş çıkar.
Sorun değil canım. İş olmazsa gideriz. Ya da başka zaman.
Bu sakinliğin çok güzel biliyor musun? Hoşuma gidiyor.
Ya sen de benim çok hoşuma gidiyorsun Hakan komiserim.
Sedef Hanım pardon. Bir mutfağa bakabilir misiniz?
Tam sırasıydı gerçekten.
Sen bak bak. Ben de şu çömeze bir bakayım.
Tamam.
Oğlum biraz önce sen üzgün değil miydin?
Hala üzgünüm komiserim. Hüsnü Başkomiser çok ağır konuştu ya.
Üzgün halin bu yani.
Selfie çekmem lazım komiserim. Sosyal medya dünyası. Her zaman yani gülümsemek lazım yani.
Alper, polis adam selfie çekip sosyal medyada paylaşmaz kardeşim.
Ama abi bu mekan çok popüler. Ya bir etiket yaptım var ya, herkes yazmaya başladı. Yıkılıyor yani ya ortalık.
Şu kadar lafı duvara söylesem utanırdı.
Efendim abi?
Yok bir şey kardeşim, yok. Şunu iç, gideriz birazdan.
Tamam abi. Oo, sonunda istediğim bakışı yakaladım. Süper. Güzel post olur bu. Güzel.
Of.
Güzel.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bütün devriyelere gönderdik fotoğrafı müdürüm.
Ekiptekilere de gönderdik.
Güzel, güzel, iyi.
Bekçilere de ulaştırdık baba.
İyi, sağ ol.
Her yerde arıyoruz.
Müdürüm, yani bunu söylesem mi bilemedim ama.
Ne oldu?
Ya Alper, sosyal medyaya fotoğraf yükleyip duruyor.
Baba, bu çocuğu bize sabır testi olarak falan mı gönderdiler?
Yani bir an böyle...
Bir dakika, şu arkadaki adam, aradığımız fail değil mi? Şu.
O.
Aynen o.
O.
Gazi'nin yerinde adam.
Hakan komiserim de orada, Alper'le birlikte.
Hemen haber verin, hadi. Hemen hemen.
Arıyorum şimdi. Alo, komiserim. Gazi'nin yerinde misiniz?
Evet.
Size gönderdiğim maile bakabildiniz mi?
Yok, daha bakamadım.
Alper'in arkasındaki masada cinayet şubenin aradığı fail oturuyor. Hemen yakalamanız lazım.
Hadi ya. Hadi ya. Tamam tamam, biz hallediyoruz. Tamam. Tamam. Aferin lan Alper. Sonunda bir işe yaradı.
Komiserim?
Arkada aranan bir katil var. Şimdi sakince gidip... Şş, şş, şimdi bak. Sakince gidip bunu yakalayacağız, tamam mı?
Katil mi?
Sakin dedim oğlum, sakin.
Tamam komiserim. Bu sefer batırmayacağım. Söz.
Ne oldu birader, neye bakıyorsunuz?
Sendeki şans çöldeki bedeviyle aynı şey olabilir senin.
Benim adımı nereden biliyorsunuz?
Kalk! Lan! Kalk! Cinayetten gözaltına alınıyorsun. Zorluk çıkarma.
Dur, dur. Alper, aferin lan. Öğreniyorsun bu işleri al.
Nasıl ama? Tek de indirdin değil mi?
Şşş, dur lan!
Doğru.
Aşkım ne oldu?
İş güç işte ya. Buraya denk geldi. Tamam, anlatırım ben sana sonra. Hadi.
Tamam.
Yürü lan, yürü.
Gel lan, gel.
Baba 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 şuna baba. Nasıl sırıtıyor bak.
Sevinsin be abi, hakkıdır. Ne de olsa tüm İstanbul'un aradığı katili o yakaladı.
Nasıl şans varsa artık bak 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 sırıtıyor. <laughs>
Alper. Kedi olalı bir fare tuttun ama şımarma.
Müdürüm, şimdi biliyorum ben sizin gözünüzde böyle şımarık biri gibi gözüküyorum ama... Yani ama inanın sandığınız gibi değilim yani. Sizden öğreneceğim çok şey olduğunun farkındayım. İyi bir polis olmak için her şeyi yaparım. Yeter ki bana öğretin.
Hayır biz öğretiriz de sen öğrenir misin ondan emin değilim.
<laughs> Ağzı da laf yapıyor ağzı da. Bazen tam dayaklık oluyor da bazen de sevimli oluyor.
Usta ben çözemedim.
Çözeriz çözeriz çözeriz.
Alper, sen katili kelepçeledikten sonra selfie mi çektin?
<laughs> Nereden öğrendiniz müdürüm?
Sinem gösterdi. Sosyal medyana koymuşsun bunu. Göster Sinem şunu.
İşte burada.
Katille selfie. Bu ne laubalilik ya? Ne sebep?
Hı?
Ben o an heyecanıyla bir gaza geldim galiba.
Al Sinemciğim.
Affedersiniz müdürüm. Ben onu hemen siliyorum. Müsaadenizle. Allah. Pardon müdürüm.
Baba, biz ne yapacağız bununla ya? Becerikli ama laf dinlemiyor.
Beni de yordu baba vallahi ya. Yaramaz çocuk gibi ya.
Farkındayım. Ve ilacını da biliyorum. Yakında söyleyeceğim.
Hadi bakalım.